Bu şekilde piksel piksel olan fotoğraflarımızı artık silmeyeceğiz. Bunu kaliteli hale getirmenin bir yöntemi var artık. Tabii ki de yapay zeka. Kullanacağımız yapay zekanın ismi upscayl.org. Hemen nasıl kullanacağımıza geçelim. Upscayl.org'a giriyoruz ve en aşağı indiğimizdeki, ben en aşağıdayım şu anda. İndirme butonlarını görebiliyoruz. Yukarıya çıktığımızda da zaten nasıl bir kaliteleştirme işlemi yaptığını görebilirsiniz. Gayet güzel çalışıyor. Aşağıya doğru iniyorum ve buradan istediğiniz işletim sistemini seçebilirsiniz. Linux, macOS ve Windows üzerinde çalışıyor. macOS'u seçiyorum. DMG formatında indiriyor. Uzun sürmeyecek bir işlem. Ben de 22 saniye diyor. İnternet hızınıza göre değişecektir tabi. İndirme işlemi tamamlandı. Üzerine bir kez tıklayarak programımı açıyorum. Upscayl bölümünü application'ın içerisine bırakıyorum. Ve uygulamam kuruldu. Buraya gelip Up yazıyorum ve Upscayl uygulamam çıkıyor uygulamalar içerisinde. Doğrulanıyor dedi. Bunu da kapatabilirim artık. Aç diyelim. Karşımıza programımız geldi. Şimdi yapacağımız işlem Settings bölümüne gelip buradan ayarları kurcalamak. Öncelikle Upscayl programının temasını değiştirebiliyoruz. Light temada olabilir, retro olabilir, pastel olabilir. Buraya çok fazla tema koymuşlar. Aslında eğlenceli bir şey. Hani hangi temayı seviyorsanız bu programı kullanmaya itecek şeylerden bir tanesi aslında. Bunun teması da şöyle forest diyelim. Fazla şey oldu. Bir standartta kalalım ya. Upscayl gayet premium duruyor. Aşağıya doğru iniyoruz. Burada hangi formatta çıktı istediğinizi soruyor. PNG, JPEG ve WebP formatlarını destekliyormuş. Aşağıya doğru indiğimizde burada kaç x büyüteceğimizi belirliyoruz. Daha da aşağı iniyorum ve kaydedeceğimiz kısmı seçiyoruz buradan da. Buraya geldik. Select Image diyorum. İndirilenlerden Süleyman Çakır'ımızı buraya alalım. Buraya geldik. Aşağıya doğru inelim. PNG formatı olsun ve 4x bizim için okey. Output folder diyor. Bu da indirilenler olarak seçebiliriz. Buradan da hangi büyütme işlemini gerçekleştireceğimizi soruyor. Hangi özellikleri kullanarak. Real kısmı bizim için kalabilir şu anda en üstteki. Ve upscale diyorum. Buradaki işlem ekran kartınızın hızına göre hızlı veya yavaş olabilir. Ekran kartından güç alarak yapıyor çünkü bu işlemi. Biz 4x büyüttüğümüz için 1280'e 720'lik bir görseli 5120'ye 2880'e büyütüyor. Yani bayağı bir büyütme işlemi var. Bir yandan da dolum işlemi gördüğünüz gibi gerçekleşiyor. Yolumuz aynı yöne ve bindik gidiyoruz aynı yere sen. Fotoğrafımızın kaliteleştirme hali, fotoğrafın kalite yükseltme işlemi şu anda gerçekleşti. Bir öncesi sonrası yapalım.
Öncesi bu şekildeymiş, sonrası bu şekilde olmuş. Gördüğünüz gibi tüm küçük pikseller artık yok olmuş. Ve şuradaki saat detayına bakarsanız mesela saat daha görünür bir saat. Ellerimiz daha net. Bunu indirilenler kısmından şöyle açarak daha net anlayabiliriz. Aradaki farka daha yakından bakalım. Photoshop'ta üst üste getirdim katmanları. Şu şekilde görünmeyen bir gözden bir göz çıkarmış bizim için. Geriye doğru geliyorum. Şöyle yana doğru geliyorum. Süleyman Çakır'ımızın yüzü bu şekilde. Öncesi nasılmış? Bu şekildeymiş. Kenarlardaki tüm ölü pikselleri, küçük küçük pikselleri doldurarak noise'i ortadan kaldırmış. Ve çok daha kaliteli ve 5000 piksel boyutunda bir çözünürlüğe getirmiş bizim için. Şu saate bakalım mesela. Burada detayları gözükmediği için netleştirdiğinde de detaylar çok gözükmüyor ama orada bir saat olduğu çok açık bir şekilde belli. Şurada da bir saatimiz var mesela. Hop, öncesi sonrası yaptığımızda ne kadar net gözüktüğünü anlayabiliyoruz. Gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bu video hoşunuza gittiyse arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.